Evet arkadaşlar, e, tasavvuf nedir? Zor bir soru. Bu soruyu cevaplamak e, gerçekten zor bir soru. Biz e, birazcık felsefece meseleye bakmaya çalışacağız burada. Daha önce bu konuda bazı efendim bilgiler vermiştim. Tekrar etmeyeceğim aynı şeyleri. Tabii mistisizm dediğimiz bir kavram var. Bu tabii daha genel bir kavram. Bu kavramın içinde İslam kültürüyle özelleşmiş olan bir dünyadan söz ediyoruz. Bu da tasavvuf. Fakat e, tasavvuf nedir e, sorusu karşımızdaki manzaraya baktığımızda, yani bugün tasavvuf adı altında yaşananlara, yazılıp çizilenlere vesaire, yani sorduğumuz soruya cevap alabileceğimiz kaynaklara gitmeye çalıştığımızda işin hani zorluğu karşımıza çıkıyor. Çünkü külliyatlı bir efendim manzara çıkıyor karşımıza. Ve çok fazla e, kitap yayınlanmış durumda. Bu e, tasavvufun e, tabii oldukça engin, çok yönlü bir olgu olduğunu gösteriyor. Fakat e, tabii sistematik açıdan bakmaya çalışırsak yine e, Mevlana'nın anlattığı bir hikayeden gidersek, bildiğiniz bir hikaye var biliyorsunuz. Körlerin karanlık odadaki e, efendim bir fille temasa geçmeleri e, ve daha sonra e, onun ne olduğunu anlamaya çalışmalarını anlatan bir metafor var. Yani körlerin fil tarifi diye e, bize daha çok hani dilimize yerleşmiş olan bir metafor. Biliyorsunuz bunu. İşte file dokunup da elleri efendim filin neresine dokunduysa tanımlarını ona göre yapan efendim, bir takım insanlar söz konusu.
İşte tasavvuf da e, biraz böyle çıkıyor karşımıza. Yani zor bir e, hani efendim e, manzarayla hani dedik karşı karşıyayız. Şimdi tabii e, zorluk sadece e, malzemenin çokluğundan ya da dağınıklıktan gelmiyor. Bizzat e, işin e, yani tasavvufun doğasından da geliyor. Neden? Çünkü gnostik dediğimiz, yani gizemci dediğimiz bir yapı da işin içinde. Yani e, mistik yapının zaten bir tarafı gnostiktir. Hani gizemcilik vardır. İslam gizemciliğinin e, genel olarak tabii kabul edilen adıyla işte tasavvufta da e, böyle bir durum söz konusu. Şimdi tabii gizemcilik, yani bunu nasıl anlayabiliriz bu kavramı? Aslında e, gizem, işte müsteri, müsteri yani mistisizm, sırriye e, sözcüğünün e, hani bir karşılığı olarak kullanılıyor. Yani o zaman e, hani biz bu sırriye ne demek, mistisizm ne demek e, ya da gizemcilik ne demek? E, yani bu soruyu sormak lazım tasavvufun e, dibini görebilmek için ya da zeminini görebilmek için. Şimdi nereden geliyor kavram? Biraz kavramın üzerine duralım. İşte gizemciliğin sıradan yollarla ya da zihinsel çabayla erişilemeyecek bazı gizemler içermesi e, hani söz konusu burada. Miyein kavramı var e, Grekçe. Miyein. Yani bu gözleri kapamak anlamına geliyor miyein. İşte mistik e, bu buradan birazcık hani doğmuş görünüyor. İşte müsteri dediğimiz gizem de e, hani bu iki e, kavram, yani mistik e, gizemci ile gizem kavramı, yani müsteri sözcükleri e, burada e, ortak bir köke sahip.
Hemen hemen e, bütün dillerin içinde e, işte akan böyle büyük manevi bir nehir e, olarak anlaşılmıştır E, bu gizemci kısım. Şimdi gizemcilik e, en geniş anlamıyla yani hikmet, ışık, aşk, efendim yolculuk diye e, isimlendiriliyor. Yani burada e, tek hakikatin bilincine e, varma olarak tabii anlaşılabilir. Yani demek ki tek bir hakikat var. E, tasavvufta da bu tabii böyle. Birçok mistik düşünüşlerle de aynı. E, ve bu hakikatin e, idrakini e, efendim e, yani elde etmeye çalışıyorlar. Fakat bunu bir takım tabii e, tecrübi hani e, tarzdan yapacaklar. Yani sadece zihinsel bir aktivite değil. Çünkü e, hani tasavvuf, hani bu tür tanımlamalar, hani dışarıdan tanımlamalar, o yüzden tasavvufu tabii e, tam olarak bize vermiyor. Yani onun içine girmek zorunda hani bırakıyor sizi. Yani bütün mistikler e, zaten bu noktada ortak e, bir hani görüş bildiriyorlar. Efendim bu dil ile e, çok anlatılamaz e, vesaire. Hani buna daha çok yaşamak lazım tarzında. Ama tabii bunun bir felsefesi e, olmadığı anlamına gelmiyor. E, yani tasavvufun e, çok ciddi bir felsefesi var. E, netice itibariyle. Bu felsefi taraf e, tabii mistiklerin e, çok ilgilendiği bir taraf değil. Hani e, bu işin e, pratiğini yapan ya da hakikat yolcusu e, işin felsefesini yaptığına inanmıyor. Yani bir felsefeci gibi hani orada e, davrandığını düşünmüyor ya da bir felsefeci gibi düşündüğünü düşünmüyor. Ama bu tartışılabilir tabii, çünkü büyük sistem e, mutasavvıfları da var. Efendim işte İbn Arabi mesela e, bu işi sistematize eden e, işte büyük İslam mistiklerinden bir tanesi. Şimdi Tabii tanımı zor olduğu için, tasavvufu tanımlama işi gerçekten zor olduğu için e, belki amaçtan, hedeften hani gitmek işi e, biraz kolaylaştırabilir hani bizim zihnimizde. De hakikatin, işte tek hakikatin bilincine varma e, tarzında bir e, hedeften hani söz etmiştik. Ama e, tabii burada bir e, işte açmaz ya da ne bileyim bir paradoks, e, hani gizemcinin varmayı amaçladığı dile getirilemeyen o hakikat herhangi bir algılama yoluyla e, anlaşılmaz e, ve açıklanamaz. Burada bir paradoks e, tabii çıkıyor. Yani ne felsefe ne de akıl e, bunu anlayabilir. Ve burada e, ne hani yola çıkacak ya da neyle insanlar hareket edecek, e, bir bilgelik çıkıyor karşınıza daha çok. İşte nedir bu? E, gönül bilgeliği. Tabi burada anlattığımız şeyleri bu piyasada kendilerini efendim işte mistik olarak tanıtan, mutasavvıf olarak tanıtan, işte şeyh olarak tanıtan bir takım şarlatanlarla karşı, karıştırmayın. Çünkü şu an hani günümüzde tasavvufu bu anlattığımız bağlamda yaşayanlar pek piyasada yok. Görünürde değiller en azından. Şimdi bir bilgelik var burada. Fakat bu bilgelik gönül bilgeliği. Şimdi o yüzden e, burada e, hani bir e, işte gnosis e, dediğimiz, yani marifet olarak bugün çevirdiğimiz e, bir bilgelikten söz ediliyor. Yani gönül bilgeliği, gnosis, e, hani tasavvufun e, efendim bazı yönlerini bize e, anlatabilir. Yani bu konu bize bazı fikirler verebilir. Şimdi tabii söylediğimiz şeyler e, biraz tuhaf gelebilir bize. Yani aldığımız eğitim e, çerçevesinde düşündüğümüzde ya bu nasıl olacak, e, nasıl olur, mümkün mü e, tarzında e, sorular sorabiliriz. Neden? Çünkü ne duyusal, ne akli yöntemlerle efendim e, hani ulaşılamayan ya da yürünmeyen e, bir yoldan söz ediliyor. Dolayısıyla bu yol daha çok e, manevi bir deneyime ihtiyaç duyuyor. Şimdi tasavvufu tabii anlayabilmek için kavramları e, anlamak lazım. Çünkü her alan için bu böyle. Her alanın kendine özel kavramları var. İşte burada e, efendim işte bu tasavvuf yoluna e, girdiniz. E, işte hakikat yolcusu olmak istiyorsunuz. E, tabii e, o zaman size e, talip deniyor. E, eskiden e, biz öğrenciye mesela talebe derdik. Bu talip e, ve talebe aynı kökten geliyor. Yani isteyen, arzu eden anlamındadır. Yani öğrenmekten daha ziyade burada bir arzu, istek, talep var burada. Yani öznellik ön planda ee, ve bunun içinde e, arzu ve istek ön planda. O yüzden e, talip olmak e, ciddi bir efendim e, işte yol, hani eforu e, hani göstermekle de e, ilişkili. Bunu tabii bir öğrenciyle kıyaslamak e, çok doğru değil. Yani öğrenci bugün gerçekten hani talip olamıyor, talebe olamıyor. Şimdi talip ne yapacak ya da ne yapıyor? Nihai hakikate giden yola e, efendim bir kez girdi mi ona e, kim yol gösterecek? Hani bu yola girdiğinizde ona yol gösterecek olan tek şey aslında kendi iç ışığıdır. Burada ona başka yol gösteren bir şey yok. Yani talip aslında bu yolda yalnızdır. Kendisini e, bu dünyaya bağlayan efendim, yani şimdiki yaşadığı dünyayı kastediyorum. Hani girdiği yolu değil. Yani kendisini e, yaşadığı dünyaya bağlayan her türlü bağdan kurtulması gerekir talibin. Bu tabii kolay olmayacaktır. O yüzden e, efendim bu bir yürüyüştür. Uzun soluklu bir yürüyüştür.
Tabii dünyaya bağlayan bağlardan kurtulmak tabii nedir? Hani e, bu açılacak, hani açarız daha sonra. Dünyevi meşgaleler diyelim efendim, e, hayhuy dünyası, e, efendim işte mal biriktirme, yarışlar vesaire, hani içinde olduğumuz dünya. Şimdi e, bu bağlardan kurtulmak sufilerin diliyle ifade edersek e, gönül aynasının e, parlatılması anlamına geliyor. Yani gönül aynanı e, parlatacaksın. Bu parladıkça, işte gönül aynan parladıkça dolayısıyla dünyevi kaygılardan, dünyevi meşgalelerden kendini uzak tuttukça ışık, yani o manevi ışık efendim daha da güçlü bir şekilde sana hani yansımaya başlayacak. Ya da o ışık, içindeki o ışık diyelim, daha da güçlenecek. Yani burada demek ki aslında iki şey çıkıyor. Yani bir hani bu taliplik çerçevesinde isteme, arzu etme çerçevesinde bir aşk çıkıyor. Ve marifet adı verilen bir bilgi türü karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla aşkın ve marifetin e, hani size bahşedileceği, yani nihai anlamda e, bir aydınlanma yolu, e, yürümeniz gereken bir yol. Ama e, uzun bir yol. Az önce söylediğim gibi e, bunun e, efendim işte öncesinde uzun bir arınma dönemi söz konusu. Via illuminativa, yani Latincesini söylersek aydınlanma yolu. Tabii bu yapının e, işte tasavvuftaki e, hani e, bu yapının diğer başka mistik e, yapılarda da ortak olduğunu e, söyleyebiliriz. E, özellikle Hristiyan gizemciliğini mesela bize burada hatırlatıyor. Orada da bir arınma yolu vardır. E, Via Purgativa dedikleri e, efendim işte kendilerini manastırlara kapatmaları, evlenmemeleri, e, işte dünyadan ele tek çekmeleri vesaire.
Yani burada aslında üç e, temel ilke vardır. Hani bu arınma yolunda e, ya da bu aydınlanma yolunda. Yani bunu e, çok güzel bir e, söz olarak hani bu dile getirilir. İşte gılletül menam, gılletül taam, gılletül kelam derler. Arapça hani ifadeler bunlar. Yani az uyuma, az konuşma ve az yeme e, üzerine hani bir e, kurulu, hani bunun e, çerçevesi. Şimdi e, tabii burada e, farklı kültürlerde farklı efendim işte tarzlar, yürüyüşler e, söz konusu. Tasavvufun içinde de her ekolün e, kendine has tabii bir e, yolu burada e, oluşmuş durumda ama e, hedef açısından e, ortaklar. Yani bütün gizemsel arayışların e, işte son hedefi aslında e, bir birlik fikri var. E, gizemli bir birlik, e, efendim işte vahdet-i vücut e, olarak işte varlığın birliği gibi, efendim işte Tanrı ile bütünleşme gibi, hakikatin içinde kaybolma gibi vesaire, hani e, bir e, unio mystica, e, yani bir mistik birlik e, var. Bu e, vuslat olarak e, efendim e, anlaşılır. Yani Allah'ın ezeli nuruyla aslında sarılı bir ruhun e, görülebilenin ötesine e, efendim geçmesi ya da görülebilenin ötesini e, görmesiyle Allah'ın cemalinin e, burada seyredilmesi e, ya da görülmesi var. E, Visio beatifica dedikleri hani Latinlerin e, Allah'ın cemalinin seyri e, söz konusu. Bu bir tabi tecrübi e, deneyim e, olarak karşısına çıkıyor. Allah e, ve yaratılmışların ya da yarattıklarının e, yani mahlukatının e, temel özdeşliğini e, efendim bir şekilde e, hani gizleyen, işte cehalet örtüsünün kaldırılması olarak e, anlaşılabilir bu. Yani bu e, ilahi vizyon ya da işte fizyo beatifika, yani Allah'ın cemalinin seyredilmesi, e, yani artık cehalet örtüsünün bir kaldırılması olarak e, anlaşılıyor e, burada. Evet e, arkadaşlar, giriş olarak hani bu kadar söyleyeyim. E, kayıt kısmını kapatıyorum.